İlk öğretmenim. Bir önceki bölümde bahsettiğim gibi benim ilk öğretmenim Başpapaz Borş idi. O zamanlar Kars Askeri Katedrali'nin başpapazıydı ve bir süre önce Rusya tarafından fethedilen bu bölgenin en yüksek ruhani otoritesiydi. Hayattaki rastlantıların sonucunda Başpapaz Borş benim için, şöyle diyelim, şimdiki bireyliğimin ikinci katmanını şekillendiren bir insan haline geldi. Kars'taki bölge okuluna devam ederken, kaledeki katedral korosu için bu okuldaki çocuklar arasından koro üyeleri aranıyordu. Benim de sesim güzel olduğu için seçilenlerden biriydim. O günden sonra şarkı söylemek ve çalışmak için Rus katedraline gittim. İyi görünüşlü yaşlı başpapaz yeni koroyla çok ilgileniyordu. Çünkü o sene söylenecek olan çok sayıdaki kutsal ilahi kendi besteleriydi. Bizim çalışmalarımıza sık sık gelirdi ve çocukları sevdiği için biz küçük koro üyelerine çok şefkatli davranırdı. Çok geçmeden şu ya da bu nedenden dolayı bana karşı özellikle çok şefkatli davranmaya başladı. Belki bir çocuk için sıra dışı güzellikte bir sese sahiptim. Bu özellik ikinci ses olarak şarkı söylediğimde çok büyük koronun içinde bile belli olurdu. Ya da belki de çok yaramaz olduğum ve o da böyle yaramazlardan hoşlandığı için. Her neyse, bana artan bir ilgi göstermeye başladı. Hatta bir süre sonra okul ödevlerime yardım etmeye başladı. Yıl sonuna doğru tüm bir hafta boyunca katedrale gidemedim çünkü trahom hastalığına yakalanmıştım. Bunu öğrenen başpapaz, beraberinde göz uzmanı olan iki askeri doktorla evimize geldi.
Başpapaz geldiğinde babam evdeydi ve doktorlar beni muayene edip ayrıldıktan sonra beni günde 2 defa bakır sülfat ile dağlaması ve her 3 saatte bir altın merhemi sürmesi için bir asistan doktor göndermeye karar verdiler. İleri yaşlarına kadar nispeten normal bir hayat süren, sorumluluk sahibi olma çağlarına tamamen farklı şartlarda hazırlanmış olmalarına rağmen hemen hemen aynı görüşlere sahip olan bu iki yaşlı adam birbirleriyle ilk defa karşılaşıyorlardı. Daha ilk görüşmeden itibaren birbirlerinden hoşlanmışlardı. Daha sonra yaşlı başpapaz sık sık babamı görmek için atölyeye geldi. Atölyenin arkasındaki yumuşak talaşların üstüne oturarak ve babamın yaptığı kahveyi içerek her türlü dinsel ve tarihsel konu hakkında saatlerce konuşabilirlerdi. Özellikle babam Asurlular hakkında bir şey söylediğinde başpapazın nasıl heyecanlandığını hatırlıyorum. Babam Asur tarihini çok iyi bilirdi ve başpapaz Borş da o sıralar kim bilir hangi nedenden dolayı bu konuyla çok ilgileniyordu. Başpapaz Borş o sıralar 70 yaşındaydı. Uzun boylu, ince yapılı, güzel yüzlüydü. Sağlığı zayıftı fakat ruhsal açıdan sağlam ve kuvvetliydi. Bilgisinin genişliği ve derinliği fark edilirdi. Hayatı ve görüşleri çevresindeki insanlardan çok farklıydı. Bu nedenle tuhaf biri olduğu düşünülürdü. Gerçekten de dıştan bakıldığında yaşadığı hayat böyle bir düşüncenin oluşmasına neden olmuştu. Hali vakti yerinde olmasına, çok iyi bir maaş almasına ve özel yerlerde kalma hakkına sahip olmasına rağmen katedralin bekçisinin evinde bir mutfak ve bir odayı mesken tutmuştu. Bu arada ondan daha az kazanan yardımcı papazlar her türlü konfora sahip 6 ila 10 odalı evlerde kalıyorlardı.
Başpapaz çok kapalı bir hayat sürüyordu. Çevresindeki insanlarla pek kaynaşmıyor ve tanıdıklarını ziyaret etmiyordu. O sıralar benim ve kendi hizmetçisinin dışında odasına kimsenin girmesine izin verilmezdi. O yokken hizmetçisi de odaya giremezdi. Bu yasakları titizlikle uygulayarak Başpapaz Borş tüm boş zamanını bilime, özellikle astronomi ve kimyaya ayırıyordu. Bazen de dinlenmek için müzik konusunda çalışıyor, keman çalıyor ve kutsal ilahiler besteliyordu. Bu bestelerden bazıları Rusya'da çok iyi tanınmaktaydı. Ben oradayken bestelediği birçok ilahisini yıllar sonra gramofonda dinleme imkanım oldu. Örneğin, Ey Kudretli Tanrım, Huzur Veren Işık, Zafer O'nundur ve diğerleri. Başpapaz sık sık babamı görmeye geliyordu. Özellikle ikisinin de işlerini bitirdikleri akşam üzerleri. Kendi deyişiyle başkalarını günaha teşvik etmemek için bu ziyaretlerini başkalarının dikkatini çekmeyecek şekilde yapıyordu. Çünkü şehirde çok yüksek bir pozisyondaydı ve herkes onu sima olarak tanıyordu. Oysa babam sadece basit bir marangozdu. Babamın atölyesinde benim önümde gerçekleşen konuşmalardan birinde başpapaz benden ve derslerimden söz etmeye başladı. Ben de çok kabiliyetli bir çocuk gördüğünü ve bende çok kabiliyetli bir çocuk gördüğünü ve sonunda 3 yıllık bir diploma almak için 8 sene beklememin ve okulda kalmamın benim için anlamsız olduğunu söyledi.
Aslında bölge okullarının ve bölge okullarının o zamanlardaki düzenlemeleri çok saçmaydı. Okul 8 seviyeden oluşuyor ve herkes her seviyede bir yıl okumak zorunda kalıyor ve sonuçta daha yüksek bir okulun yalnızca ilk 3 senesine karşılık gelen bir bitirme belgesi alıyordu. Bu yüzden Başpapaz Borş, babamın beni okuldan almasını ve beni evde eğitmesini şiddetle tavsiye etti. Bazı dersleri evde bana kendisinin vereceğine söz verdi. Daha sonra bir diplomaya ihtiyacım olursa kolayca herhangi bir okula giderek ilgili sınıfın sınavına girebileceğimi söyledi. Bir aile toplantısından sonra bunun aynen yapılması kararlaştırıldı. Okulu bıraktım ve o andan itibaren Başpapaz Borş eğitimimi üzerine aldı. Bana bazı konuları kendisi öğretti ve ayrıca benim için başka öğretmenler de sağladı. Önceleri bu öğretmenler papaz adaylarıydılar. Ponomarenko ve Krestovski adındaki öğretmenlerim İlahiyat Fakültesi mezunlarıydılar ve orduda papaz olarak görev almayı beklerlerken katedralde yardımcı papaz olarak çalışıyorlardı. Sokolov adındaki bir hekim de bana ders veriyordu. Ponomarenko bana coğrafya ve tarih dersi veriyordu. Krestovski din dersi ve Rusça. Sokolov ise anatomi ve fizyoloji dersi veriyordu. Matematik ve diğer dersleri ise başpapaz kendisi veriyordu. Çok sıkı çalışmaya başladım. Çok yetenekli olmama ve kolay öğrenmeme rağmen ne yazık ki bu kadar derse hazırlanmak için çok az zaman bulabiliyordum ve seyrek olarak boş vaktim kalıyordu. Öğretmenler değişik yerlerde yaşadıkları için zamanın çoğu bir öğretmenin evinden diğerine gitmekle geçiyordu. Özellikle şehirden 3 ya da 4 mil uzakta Çakmak Kalesi'ndeki askeri hastanede yaşayan Sokolov'a gitmek için çok yol yürüyordum.
Ailem ilk başta benim papaz olarak yetişmemi istedi fakat Başpapaz Borş'un gerçek bir papazın nasıl olması gerektiği hakkında kendine özgü görüşleri vardı. Onun anlayışına göre bir papaz cemaatindeki üyelerin sadece ruhlarıyla ilgilenmemeli, aynı zamanda onların bedensel tüm hastalıkları hakkında bilgi sahibi olmalı ve onları nasıl iyileştireceğini de bilmeliydi. Onun görüşüne uygun olarak bir papazın görevleri bir doktorun görevleriyle birleştirmeliydi. Hastasının ruhuna girmeyen bir hekim nasıl gerçek bir yardımda bulunamazsa, bir rahip de aynı zamanda bir hekim değilse iyi bir rahip olamaz. Çünkü beden ve ruh birbirlerine bağlıdır ve hastalığın nedeni bunlardan birinde olduğunda diğerini iyileştirmek çoğu kez imkansızdır, diyordu. Başpapaz Borş benim tıp eğitimi almam taraftarıydı. Fakat bunun alışıldığı anlamında değil, kendi anladığı biçimde, yani beden için bir hekim olma ve ruh için bir günah çıkarıcı olma hedefiyle beraber olmasını istiyordu. Halbuki ben hayatın başka bir yoluna doğru çekildim. Erken yaşlardan itibaren her türlü şeyi yapmaya karşı meyilli olduğumdan teknik konularda uzmanlaşmayı hayal ediyordum. Başlangıçta hangi yoldan gideceğim ve tam olarak kararlaştırılmamıştı. Kendimi aynı zamanda hem bir papaz hem de bir hekim olarak yetiştirmeye başladım. Böyle olması daha iyiydi çünkü her durumda da gereken belli konular vardı. Bundan sonra olaylar kendiliğinden ilerledi ve yetenekli bir çocuk olan ben her iki yönden de ilerleme kaydedebiliyordum.
Hatta Başpapaz Borş'un verdiği veya benim elime geçen değişik konularda çok sayıda kitabı okumak için zaman bulabiliyordum. Başpapaz beni eğitmek için üzerine aldığı konularda benimle yoğun olarak çalıştı. Derslerden sonra çoğunlukla yanında kalmama izin verdi. Bana çay ikram etti. Bazen de sesler için yaptığı uygulamaları kontrol etmek amacıyla yeni bestelediği ilahilerin bazılarını söylememi istiyordu. Sık sık yaptığı bu uzun süren ziyaretlerde benimle yeni bitirdiğim derslerdeki konular üzerine veya daha soyut konular üzerine uzun sohbetler yapıyordu. Yavaş yavaş aramızdaki ilişki öyle gelişti ki benimle sanki onun eşitiymişim gibi konuşmaya başladı. Çok geçmeden ona alıştım ve ilk başlarda ona karşı duyduğum utangaçlık duygusu kayboldu. Ona karşı olan bütün saygımı korusam da bazen kendimi kaybediyordum ve onunla tartışmaya başlıyordum. <clears throat> Bu durum onu hiç gücendirmiyordu ve hatta şimdi anladığıma göre onu memnun ediyordu. Benimle yaptığı tartışmalarda sık sık cinsellik konusunda konuşuyordu. Cinsel arzuyla ilgili olarak bana bir keresinde şunları söylemişti. Bir genç yetişkinliğe ulaşmadan cinsel zevk almaya başlarsa, o zaman tarihte geçen Esau adlı kişinin başına gelenler onun da başına gelir. Esau bir parça yemek için doğuştan elde ettiği hakları satmıştı. Yani tüm hayatının <clears throat> mutluluğunu satmıştı. Çünkü bir genç bir kez baştan çıkarsa, hayatının geri kalan kısmında gerçekten değerli bir insan olma şansını kaybetmiş olur. Yetişkinliğe erişmeden önce cinsellikten zevk alınması Mollavilla Madjarına. Mollavilla, Kars'ın güney bölgesinde küçük bir yerdir. Madjar ise mayalanmamış çok taze şaraptır. Şıra.
Yetişkinliğe erişmeden önce cinsellikten zevk alınması, Mollavalli madjarına alkol katmak gibidir. Madjara tek damla bile alkol katılsa hiçbir zaman şarap elde edilmeyip yalnızca sirke yapılması gibi, yetişkinlikten önce cinsellikten zevk almak da bir gencin canavarlaşmasına yol açar. Fakat genç büyüdüğünde ne isterse onu yapabilir. Aynı Madjar'da olduğu gibi. Artık şarap haline gelmişse içine istediğin kadar alkol katabilirsin. Bu onu hiç bozmadığı gibi onun istediğin kadar kuvvetli olmasını sağlar. Başpapaz Borş'un dünya ve insan hakkında kendine özgü fikirleri vardı. Onun insan hakkında ve insanın varlığının amacı hakkındaki görüşleri, çevresinde bulunan insanlardan ve kendi okuduklarımdan bir araya getirdiğim görüşlerden ve duyduğum her şeyden tamamıyla farklıydı. Burada onun insan hakkındaki anlayışını ve insanlardan ne beklediğini sergilemeye yarayacak bazı düşüncelerinden bahsedeceğim. Söylediklerinden bazıları şunlardı. Yetişkinliğe erişinceye kadar insan iyi de olsa, kötü de olsa, isteyerek de olsa, istemeyerek de olsa, yaptıklarının hiçbirinden sorumlu değildir. Tek sorumlular ona yakın olup bilerek veya rastlantı eseri onu hayatın sorumluluklarına hazırlama işini üzerine almış olanlardır. Gençlik yılları hem erkekler hem de kadınlar için insanın anasının rahmine düştüğünden itibaren başlayan gelişiminin devam ederek tamamlanması sürecidir. Bu andan itibaren, yani bu gelişmenin tamamlandığı andan itibaren bir insan isteyerek ve istemeyerek yaptığı tüm davranışlarından sorumludur.
Kusursuz bir mantığa sahip insanların çağlar boyunca açıkladığı ve doğruladığı doğa kurallarına göre bu gelişme süreci insanların doğduğu ve yetiştirildiği yerin coğrafi şartlarına bağlı olarak erkeklerde 20 ila 23 yaş arasında ve kadınlarda 15 ve 19 yaş arasında tamamlanır. Geçmiş çağlardaki bilge insanların belirttiği gibi bu yaş devirleri bağımsız insanın tüm davranışlarının kişisel sorumluluğunu kazanması kuralına uygun olarak doğa tarafından belirlenir. Fakat bu durum ne yazık ki günümüzde pek bilinip kabul görmüyor. Bunun nedeni kendi görüşüme göre temelde çağdaş eğitimin her insanın hayatında en önemli rolü oynayan bir mesele olan cinsellik konusuna karşı ihmalkar yaklaşımıdır. İnsanın davranışlarının sorumluluğunu üstlenmesi söz konusu olduğunda yetişkinlik yaşına ulaşmış ve hatta geçmiş olan çoğu çağdaş insanın ilk başta tuhaf görünse de kendi davranışlarının sorumluluğunu üstlenmedikleri ortaya çıkmaktadır. Bu da fikrimce bahsettiğim kurallara uymaktadır. Bu saçmalığın en önemli nedenlerinden biri, çağdaş insanların bu yaşlarda çoğu zaman kendine uygun karşı cinsten mahrum olmasıdır. Kurallara göre insanın kişiliğinin tamamlanması için kendilerine bağlı olmayan fakat büyük yasalardan ortaya çıkan nedenlerden dolayı insanın içindeki tamamlanmamış şeyin tamamlanması için bu gereklidir. Bu yaşlarda eksik kalan kişiliğini tamamlamak için yakınında kendine uygun karşı cinsten biri olmayan bir insan, her şeye karşın doğanın kurallarının etkisindedir ve cinsel ihtiyaçlarını karşılamadan duramaz.
Kendine uygun olmayan biriyle iletişim kurarsa ve kutupsallık kanununun etkisiyle kendine uymayan bu kişiliğin belli ölçülerde etkisine girerse, farkında olmadan ve istemeyerek kişiliğinin tüm tipik tezahürlerini kaybeder. Bu yüzden her insan için birbirlerini karşılıklı her konuda tamamlayacak bir karşı cinsin insanın yanında olması, hayat sorumluluğunu taşıdığı sürece mutlak bir zorunluluktur. Bu zorunlu ihtiyaç, diğer pek çok şeyin yanı sıra, ne mutlu ki eski atalarımız tarafından bütün geçmiş çağlar boyunca çok iyi anlaşılmıştır. Az veya çok normal bir ortak birliktelik için gerekli olan şartları yaratmak amacıyla, karşı cinsteki kişiliklerin olabildiğince doğru seçilmesini kendi ana görevlerinden biri olarak görmüşlerdir. Hatta eski çağlardaki insanlarda iki cins arasındaki bu seçimi veya nişanlanmayı erkek 7 yaşındayken ve kız da 1 yaşındayken yapma geleneği vardı. O andan itibaren müstakbel çiftin aileleri her iki çocuk yetiştirilirken onların eğilimleri, hevesleri, zevkleri ve benzeri tüm alışkanlıklarının da birbirine uymasını karşılıklı olarak sağlamak zorundaydılar. Başka bir konuda başpapazın söylediği bir şeyi çok iyi hatırlıyorum. Sorumluluk sahibi olduğu çağda bir insanın gerçek bir insan olması ve bir asalak olmaması için onun eğitimi başarılı bir şekilde aşağıda belirtilen 10 prensip üzerine temellendirilmelidir. Bu prensipler küçük yaşlardan itibaren çocuğa aşılanmalıdır. Birincisi, itaatkarsızlığı karşısında ceza alacağına inanmalıdır. İkincisi, yalnızca iyi huylarının karşısında ödül beklemelidir. Üçüncüsü, Tanrı'yı sevmeli fakat azizlere karşı kayıtsız kalmalıdır. Dördüncüsü, hayvanlara yapılan kötü davranışlardan dolayı vicdan azabı duymalıdır. Beşincisi, anne babasını ve öğretmenlerini üzmekten korkmalıdır.
Altıncısı, şeytanlardan, yılanlardan ve farelerden korkmamalıdır. Yedincisi, sahip olduğu şeylere razı olmaktan haz duymalıdır. Sekizincisi, başkalarının iyi niyetlerini kaybetmesi durumunda üzülmelidir. Dokuzuncusu, acıya ve açlığa dayanıklı olmalıdır. Onuncusu, erken yaşlarda ekmeğini kazanmaya çalışmalıdır. Unutamadığım öğretmenime, ikinci babama dünya hayatımdaki son borcumu ödemek üzere zamanımızın bu değerli ve olağanüstü insanının son günlerinde yanında bulunmadığım için çok üzüntü duymaktayım. Onun ölümünden yıllar sonra bir pazar günü Kars Askeri Katedrali'nin papazları ve cemaati kendi bölgelerinde hiç görmedikleri bir adam katedral arazisinde bulunan tek mezarın başında bir cenaze töreni yapılmasını istediğinde çok şaşırmışlardı. Daha sonra bu yabancı gözyaşlarını zorlukla tutmuş ve papazlara yaptıkları işin karşılığını cömertçe verdikten sonra kimsenin yüzüne bakmadan arabacıya istasyona sürmesini söylemişti. Huzur içinde yat sevgili öğretmenim. Senin hayallerini haklı çıkardım mı yoksa çıkarmadım mı bilmiyorum, fakat bana verdiğin emirleri hayatım boyunca bir kere bile çiğnemedim.